Biorfe Bokashi set sipariş ettiğinizde dönüşüme hemen başlamak için gerekli bütün malzemeler bir kutuda set halinde size gelir. Sette iki adet kova bulunmasının sebebi birinci kova tamamen dolup fermantasyon sürecine girdiğinde ikinci kovayı kullanmaya başlamanız içindir. Hava geçirmeyen kapaklar kolayca açılıp kapanacak şekilde özel olarak tasarlanmıştır. iki adet özel tasarım kova kapağı, bir adet sıkıştırma kapağı, iki adet özel tasarım delikli süzgeç, iki adet musluk, bir adet ölçüm kabı, beş yüz gramlık bir paket Biorfe Bokashi kepeği. Biorfe Bokashi setinin kurulumu ve kullanımı ile ilgili tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz kullanma kılavuzu set içerisinde mevcuttur. Set kurulumuna musluklar takılarak başlanır. Contaların bir tarafı geniş, bir tarafı ise dardır. Sızıntı olmaması için contanın geniş olan yüzeyi kovaya her iki taraftan da temas edecek şekilde takılmalıdır. Bir conta dışarıda, bir conta içeride kalacak şekilde musluk yerleştirilir ve somunu kolaylıkla elle sıkılabilir. Delikli süzgeç, Biorfe logosu üste gelecek şekilde kovanın en altına yerleştirilir. Süzgeç üzerine bir ölçü Biorfe Bokashi kepeği homojen bir şekilde serpilir. Kova içerisine atıkları atmadan önce küçük parçalara ayırmak gerekir. Bunu yapmak bokashi alt suyunun daha hızlı gelmesini sağlar. Kova içerisine mutfaktan çıkan her türlü organik atık, yemek artıkları, turunçgiller, çay ve kahve posaları atılabilir. Küflenmiş ve çürümüş atıklar atılmaz. Tüm balık ve kemik atılması önerilmez. Atıkları yaydıktan sonra üzerine bir ölçü Biorfe Bokashi kepeği homojen bir şekilde serpilir. Sıkıştırma aparatı yardımıyla atıklar sıkıştırılır. Bu hem fermantasyonu hızlandırır hem de koku oluşumunu engeller. Birinci kova tam doluma ulaşınca bu sıkıştırma aparatı ikinci kova için kullanılmaya başlanır. Atıkların havasız ortamda kalması fermantasyon için önemlidir. Bu nedenle kova kapağının sıkıca kapalı olduğundan emin olmak gerekir. Koku ve böceklenme yapmayan Biorfe Bokashi Kompost setini mutfağınızın bir köşesinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kovaların oda sıcaklığında ve doğrudan güneş ışığı almayan bir yerde bulunması önemlidir. Atık içeriğine bağlı olarak on beş yirmi gün içinde kovadan bokashi alt suyu gelmeye başlar.
Her gün düzenli olarak alınan sıvı bire yüz oranında klorsuz suyla seyreltilerek bitkilere verilir. Dolan kova en az iki hafta kapağı kapalı olarak direkt güneş ışığı almayan bir yerde bekletilir. Fermente olan posa yirmi otuz santim derinlikte kazılan bahçe ya da saksıya kompost yapmak üzere gömülür. Biorfe ile mutlu gelecek hepimizin.